La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Tamam mısın inşallah? Nasılsınız? Hepiniz iyisiniz. Bir yaramazlık yok. Zaten melamide yaramaz olmaz. Yaramaz bir şey yok elhamdülillah. Çok şükür. Allah bozmasın. Allah şaşırtmasın. Allah Teala güzel eylemiş bütün yarattığını ne varsa biz de güzel kalsın. Biz bozmayalım o güzelliği. Görüşümüz güzel olsun. Sohbetimiz güzel olsun. Sözümüz güzel olsun. Güzel tanıyalım, güzel bilelim. Güzel görelim. Güzellikler içerisinde ömrümüzü tamamlayalım inşallah. Allah Teala kemalli tecellilerini bizleri süslesin, bozmasın. Bizim niyazımız odur. Hak'tan başka sen hak varlığı olduğunu kabul ettin. Hak'tan gelene şimdi sen kendin o tecelliyi doğuruyorsun ki ama o tecellinin doğurmasında, doğurulmasında da arkasında bir Cemalullah mükafatı var, güzellik var. Ha şimdi bu yine söylüyoruz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed Efendimiz'e Ya Resulallah, sen peygamberlik gelmezden evvel hangi din ile amildin? Ne yapıyordun? Nasıl bir inancın vardı? Nasıl bir kabulün vardı? Atam, ceddim Halilullah, Halil peygamberin diniyle ben hamildim. Ne demek? Tevhid dini. Peki Halilullah yaşantısı nasıl? Gayet basit. Hakkında verilen her kararı hiç itirazsız kabul etmiş ve ne yapmış? Açığa çıkarmış. Neyine? Halinde, yaşantısında. Tutmuş Nemrut karar vermiş. Demiş yakalayın onu. Yok edin. Hem de yakarak ateşte. Ne yapmış? Dağlar gibi odunlar bir araya getirilmiş. İbrahim'e de sırtına bir odun bağlayıp hani şey olarak omuzlarına onu o ateşe atacak Nemrut. Cebrail geliyor. Ya Halilullah, ya Halil Peygamber, Allah'ın dile senden atmasın ateşe Allah'ından talip ol, talep et. Niyaz et.
Tebessüm ediyor, diyor ki ya Cebrail kardeşim sen ya bu işi tezgahlıyorsun sen de yahut da tezgaha getirmek istiyorsun yahut da bu işin gerçeğini anlamadın mı yani? Çünkü meleklerden insan daha üstün. Daha sırra vakıf. Daha geniş görüşlü. Nedir İbrahim diyor. Nasıl yani anlamadın? Nasıl tezgah? Ya Allah murad etmiş. Fail Allah değil mi? Her şeyi tasarlayan Allah değil mi? Bu cümbüşü kuran da Allah değil mi? İbrahim'i atın ateşe diyen Nemrut'tan Allah değil mi? Dedirten Allah değil mi? Ben nasıl derim ki onun oyununu bozayım, bozmak için beni ateşe atma ya Rabbi ne olur. O öyle istemiş. O istedikten sonra ateşe de atar. Bak ne diyor? Dilediğimi cehenneme atarım. Dilediğimi cennete koyarım. Allah'a ben diyemem beni atma ateşe. Neden? Çünkü Allah öyle istedi. O teslimiyetle götürdüler. Ateşe yakma diye Allah emretti. Ve orası cennet köşesinden, cennet bahçesinden bir bahçe oldu. Demek ki yani burada aleykümselam. Burada şimdi İbrahim Aleyhisselam gibi, İbrahim peygamber gibi tevhid gerçeğinde tam noktada durmak lazım. Bu yol, bak ne diyor şimdi? Her an bir şan alırım. Ahir zaman, şimdi seneler geçmiş, zamana vursak. Hep tekamülde her şey. Daha düne kadar pilli radyolar vardı, şunlar vardı, bunlar vardı. Çakmaklar vardı, çakar almazlar vardı. Hani silahlar ona göreydi, bilmem neler vardı. Bak bugün, ha şimdi zaman şimdi o kadar ilerledi ki, o kadar inkişaf etti ki, insanlardaki tekamül de çok inkişaf etti yani. Nasıl iletişimdir, ulaşımdır, şudur budur. Ha şimdi biz
Efendim sen.
yine benim ahir zamanda öyle ümmetim
Efendim sen.
zuhurda olacak ki
Aleykümselam.
onların seyirleri, onların yaşantıları, onların kabulleri, onların imanları bir efendime söyleyeyim okyanus misali, onlar o okyanusta kulaç atan birer yüzücü misali hiç etkilenmeden yol alacaklar.
Gelemeyecek.
Ama Beni İsrail nebileri Yani onların o kulaç açtıkları o deryaların kenarında seyirci kalacaklar. Allah Allah! Ne kadar bir şey bunlar böyle ilerlemiş zeka düzeyi, ilim düzeyi, bilim düzeyi, hal düzeyi. E şimdi biz öyle bir zamandaysak, dönün kendinize, dönelim kendimize de değer verelim kendimize. Bizim alemle işimiz yok. Allah var. Ben derim ki Allah var, ben varım. Allah kulum der. Allah der ki bana kulum der. Allah cümbüş kurar. Bu alemi halk etmiş, yaratmış. Allah benim için yaratmış. Yok ki benden başka. Bir ben varım, bir Allah var. Sen hakkın varlığı değil misin? Bu görünen hakkın varlığı değil mi? Cemadat, nebadat, hayvan, insan, gökyüzü, yeryüzü, eşya. Hepsi hakkın varlığı değil mi? Hakkın yarattığı bir varlık değil mi? Ama beni nasıl, ne için yaratmış? Halef olarak yaratmış. Kendine dost olarak yaratmış. İnsan olarak yaratmış. İşte o insan benim diyeceksin sen. Böyle kabul edeceksin sen. Benim için yaratmış. Bu dergah benim için yaratmış. Ben o dergah içinde Allah orada tecelli ilahisiyle zuhurda bana hitap etmek için, bana bir şey anlatmak için hazırladı orayı. Ha ben şimdi evden geldim buraya, müsaade etti, lütfetti. Şu kapıdan, merdivenden indim. Bana hitap ediyor Allah kelamullah ile. Nereden hitap ediyor? Kuru innap ağacından hitap ediyor. O kuluna kuru innap ağacından hitap eder. Her nesneden hitap eder. İnsandan eder, hayvandan eder, bitkiden eder, eşyadan eder. Senin seninle işin, benimle değil. Sen seni bil, sen seni. Yani Allah kulum deyip yaratmış seni. Ha sen de o kulluğa layık gör kendini de dön Allah'a, teslim ol. Ha, bak şimdi araya gayri bir şey koyma. Vasıta da koyma. Nedir? Ha şimdi bil ki sana senden daha yakın.
Bil ki senin kalbinden geçenden haberi var. E o zaman işte hakikat yolunda oldun o zaman. Tarikat yolunda değil, şeriat yolunda değil. Üstün bir vasfa büründün. Neden? Uzakları, mesafeleri kaldırdın sen. Gökyüzü de elini açıp bağırma. Orada burada arama. Neden? Sana senden daha yakın. Allah'ın olmadığı bir yer mi var? O zaman sen olduysan, sen varsan Allah da orada var. Sen yoksan Allah'ın ne işi var orada? Allah'ın işi seninle. Seni yarattı çünkü. Neden? Kendisi için yarattı. İşte perde bu, perdenin kalkması bu. Başka türlü bir şey değil. Ne yapacaksın? Sen bu anın insanı olacaksın. Bu zamanın insanı olacaksın. Geçmiş. Geçmişte kaldı geçmiş. Geçmişte işin yok. Geçmişin hesabı görüldü evladım. Görüldü, görüldü, görüldü. Sen gelecek, gelecekte de sen günahkar değilsin ki, sevapkar da değilsin. O hali yaşamadın. Sen günahınla, sevabınla şu andasın, huzurdasın.